Bundan neredeyse bir yıl önceydi. Bize attığınız ilk adımlarınız ürkekti. Zamanla öğretmenlerinizle arkadaş, tek yürek oldunuz. Gerek idaresiyle, gerek rehberliğiyle Açı Eğitim Kurumları olarak sizler için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık.
Pi r ile dairemin çevresini buluyorum. iki çarpı.
Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan.
Ee,
Peki T P M'nin uluslararası saygınlığı nerede artmıştı?
evet.
O nereden?
Çünkü açıklayıcı anlatım olduğu için bilgiler nesneldir. Kişisel duygu, düşünce yani öznellik.
Yer.
Doğru mu?
Burası yan taraftaki üç santimlik yer değil mi? Bakın burayı yürüdüm. Buradaki üç santimlik yeri de yürüdüm.
Kovalamaca oynarcasına sorularınızı çözdürdük, deneme sınavları ve sorularla da sizi arkadaş ettik. Telafi derslerinde ve akşam derslerinde sadece ders değil sınırsız sevgimizi de verdik. Gah ağladınız rehber öğretmeninizin yanında, gah gülerek onlara koştunuz. Bir anne gibi, bir aile gibi sevdi onlar sizi ve kırsanız, üzseniz dahi onlar sevgilerinden vazgeçmedi. Zaman geçti, ürkekliğinizin yerini hırs, azim, coşku aldı. Hayat yolculuğunda sizlere sağlık, mutluluk, huzur, neşe ve başarılar diliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Van Açı Eğitim Kurumları.
Sizlere teşekkür ediyorum. Çocuklarıma şimdiden başarılar diliyorum. Her şey onlar için diyorum. İyi günler diliyorum.
Tüm öğrencilerimize canı gönülden başarılar diliyorum. Ee, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Şimdiden öğrencilerime sizin nezdinizde başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Sınava girecek gençlerimize gönülden başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Haklarında hayırlısı olur inşallah.